Günümüzde cilt yaşlanması kaçınılmaz bir süreç olup yaşlanmanın belirtileri cildimizde açıkça kendini gösterir. Peki bu belirtiler nelerdir?
Ciltte yaşlanma belirtileri öncelikle ince kırışıklıkların ortaya çıkması, ciltte lipofuksin birikimine bağlı olarak cilt lekelerinin oluşması, cildin gözeneklerinin artarak yüzün aşağı doğru sarkması ve cildin kolajenini kaybetmesi ciltte yaşlanmanın belirtilerini oluşturur.
Mezoterapi tedavisi çeşitli durumlarda kullanılabildiği gibi cilt gençleştirme amaçlı olarak da tercih edilebiliyor.
Öncelikle mezoterapi ince kırışıklıkları açmak için, yüzü lift etmek için kullanabiliriz. Bunun dışında cildi sıkılaştırmak, parlatmak, cilt tonunu eşitlemek, gözenekleri sıkılaştırmak adına kullanabiliriz. Mezoterapi cildin ihtiyacı olan amino asit, vitamin, kolajen sentezinde kullanılan çeşitli maddeler, mineraller, koenzimlerin enjekte edildiği bir tedavi yöntemidir. Cildin sağlığını kazanmasını sağlayan bir tedavi yöntemidir. Tabii ki her cilt tipine göre farklı mezoterapi ürünleri kullanılır ve cildin ihtiyacı karşılanır. Mezoterapi ile biz cildin kolajen sentezini, elastin sentezini arttırmasını sağlarız.
Mezoterapi tedavisi vücudun her bölgesine uygulanabiliyor.
Mezoterapiyi vücudun her bölgesine uygulayabiliriz. Yüze uygulanan bir mezoterapi ürünü gözaltına uygulanmayabilir. Gözaltı için özel ürün kullanılmalıdır. Ya da bölgesel yağ eritme için kullandığımız ürünü belli bölgelere kullanmalıyız. Yani gıdı bölgesi için farklı ürün vardır, bel çevresi için farklı ürün vardır ya da selülit tedavisi yapmak isterseniz selülit tedavisi için yine farklı ürünler tercih edilir.
Mezoterapi tedavisinin uygulanma sıklığı kullanılacak tedavi yöntemine bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor.
Burada uygulama sıklığını yapacağımız tedavi belirler. Örneğin bir lipoliz yaparken minimum dört altı seans yapmalıyız. Ya da hastanın cilt lekeleri varsa cilt lekelerini açmak için, cilt tonunu eşitlemek için mezoterapi yapıyorsak en az dört altı seans yapmalıyız. Hastanın şikayeti eğer yüzde sarkma, orta yüzde erime ve yüzünü lift edip cildini beslemek istiyorsa iki seansta da uygulanan yeni nesil ürünler bulunmakta. Bu şekilde dediğim gibi yapılacak tedaviye göre seans sıklığı, seans süresi ve seans araları belirlenir.